Evet, bugün güncelleme neden herkese gelmedi? Neden işte çoğu kişide güncelleme yok? Bugün bunun açıklamasını yapacağım. Arkadaşlar, güncelleme biliyorsunuz ki geçen sefer de böyle olmuştu. Böyle bir hafta iki hafta sonra gelmişti herkese. Resmi olarak açıklanmıştı. Peki bu güncelleme sizlere ne zaman gelecek? Yani çoğu oyunculara gelmedi biliyorsunuz ki. Bu çoğu oyunculara ne zaman gelecek onu söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar, güncelleme büyük olduğu için hani beta sürümünde olanlara yayınlanıyor ilk başta. Hani beta sürümde biliyorsunuz ki kısıtlı, böyle herkes her kafasına göre gelen kişiler katılamıyor. Hani dolu oluyor genelde. Şu anda da dolu zaten. Bu konu hakkında Olzaz kendi Discord sunucusundan açıklamasını yapmış. Açıklamasında şöyle bir şey yapmış. Güncellemeye hazır olduğu zaman iOS ve Android'e resmi olarak herkese uygun olacak şekilde yayınlayacağız demişler. Hani şu anda da zaten bir önceki videoda gördüğünüz hemen güncelleme bir tekrardan getirdiler. Birkaç bug falan düzelttiler. Ben beta sürümde olduğum için geldi bu arada. Normalde gelmemesi lazım kimseye. Beta sürümde olanlara geldi. Hani şu anda zaten bug'ların üzerinde çalışıyorlar ve eminim ki bu Olzaz da bizim çektiğimiz videoları izliyor. Hani bug'ları falan görüyorlar. Ona göre yapıyorlar onlar da. Zaten Discord sunucusunda da bir sürü bug olduğu zaman atıyorlar. Oradan da bakıyorlar genelde. Yani şu anda kesin olarak ne zaman çıkaracaklarını söylemediler. Hani şu anda dedikleri tek şey işte bug'lara falan yapıyoruz. Hazır olduğu zaman, en oynanabilecek en uygun hale geldiği zaman Android'e de iOS'a da uygun şekilde herkese açık olarak paylaşacağız güncellemeyi. Şu anda sadece beta sürümler için var. Beta sürümde niye var? Onda hani beta sürümde katılan oyuncular oynasın, işte bug'ları fark etsin ve rapor etsinler diye yapıyorlar bunları. Hani şu anda oyunda zaten fazla bug var. Gördüğünüz üzere çok fazla ve gereksiz bug'lar var. Onu işte yavaş yavaş çözüyorlar. Çözdükçe güncelleme, çözdükçe güncelleme. Öyle öyle her şey hazır olduğu zaman ve oyuncular da artık çok fazla ısrar ettiği zaman, hazır olduğu zaman güncelleme, hani mesela adamlar yapar güncellemeyi, tamam mı? Bütün her şey tamamdır. Bug'ları falan iyi durumdadır. Oyun oynanılacak kaliteye gelmiştir artık. Bu sefer yayınlarlar, yayınladıktan sonra da resmi bir duyuru yaparlar. Bu duyuruyu genelde Discord sunucularına yapıyor. Çünkü en fazla kitle orada var şu anda aktif olarak kullanılabilen. O yüzden genelde duyuruyu oradan yapıyorlar. Hani mesela güncelleme o zaman diyorlar ki işte güncelleme artık herkese açık şekilde yayınlanmıştır. İyi oyunlar dileriz vesaire söylüyorlar. Açıklamalara ben de bakacağım. Tam resmi olarak açıklama geldiği zaman topluluk atarım. Gidip indirirsiniz siz de. Diyeceklerim bu kadar. Hani güncelleme yine bir hafta falan sürebilir. Hani dediğim gibi kesin bir süre vermediler. Sadece dediler ki uygun oynanmaya uygun şekilde hazır olduğu zaman yayınlanacak, biz size bildireceğiz falan diyorlar. Hani şu anda beta sürümde oynayanlar oynar. Ha, güncelleme geldikten sonra beta sürümde katılanlar için güncelleme maalesef gelmez. Onu söyleyeyim. Hani önceden katılmış olmanız lazım. Güncellemeden önce katılmış olmanız lazım ki size gelsin güncelleme. Hani şu an katılırsansa güncelleme gelmez. Haberin olsun. Diyeceklerim bu kadar. Şu anda tek yapmanız gereken şey beklemek. Beklemekten başka maalesef çareniz yok. Ha, çok oynanmak istiyorsanız kartlardan bir video bırakacağım. Hileli indirip oynayabilirsiniz APK olarak. Hiç olmazsa güncellemeyi öyle oynayabilirsiniz. Öbür türlü de artık mecburen beklemeniz lazım kanka. Yani yapacak bir şey yok. Adamlar uğraşıyor şu anda güncellemek için. Sizleri seviyorum. Video bu kadar. Yine gelişme olursa sizlere söylerim. Görüşürüz.